İspat yükü yanılgısı örneklerine baktığımızda işte kürecilerin bu bilmedikleri model hakkında bazı iddialarda bulunduklarını çokça rastlıyoruz. Ee, yani bir kürecilerle tartıştığında mesela diyor ki işte bugünkü e, yapılan NASA'nın yaptığı gözlemlerde vesaire modern bilimin bulgularına göre işte yıldızlar milyarlarca e, yıl ışık yılı uzaktalar. Diyelim ki iddiaya göre yıldızlar kırk beş milyar ışık yılı uzakta olduğu söyleniyor. Eğer yıldızların kırk beş milyar ışık yılı uzakta olduğunu iddia ediyorsanız bu, bunu ispatlama yükü sizindir. Yani e, bu küre modelini e, savunan, buna inanan, bunu savunan, arkasında duran herkesin de aynı zamanda bunu ispat etme yükümlülüğü e, vardır. Yıldızların kırk beş milyar ışık yılı uzakta olduğu iddiasını delil olmadan kabul etmeyen bizler, yıldızların aslında ne kadar, tam olarak ne kadar uzakta olduğunu ispat etmek zorunda değiliz. Yani siz kırk beş milyar uzaktadır diyorsanız siz ispat etmek zorundasınız. Ben ne kadar uzakta olduğunu ispat etmek zorunda değilim. Bunu kabul etmediğim için. Çünkü siz bunun, bununla ilgili bir delil getiremiyorsanız dönüp bana o zaman sen de ne kadar uzakta olduğunu ispat et diye bir e, şeyde getiremezsiniz. E, mantıksal olarak getiremezsiniz. Tabii ki küreciler de tartıştığınızda bunu söylüyorlar. Bize diyoruz ki mantıksal olarak bunu söyleyemezsiniz. Siz pozitif bir iddiada bulunuyorsunuz. Bunu e, ispat etmek sizin yükünüz. Ben sizin iddia ettiğiniz kırk beş milyar ışık yılı uzakta olan bir yıldızın kırk beş milyar olmadığını ispat etmek zorunda değilim. Aynı şekilde başka örnekler, yıldızlar yanan bir gaz küresidir. Mesela diyorlar ki güneş e, işte helyumdan e, dönüş, hidrojene dönüşüyor vesaire. Bunun böyle olduğunu iddia ediyorsanız e, bilimsel olarak ispat etmeniz lazım. Bilimsel iddia nedir? Biraz önce dedik. Gözlemlenebilir, tekrarlanabilir ve herkesin yapabileceği bir şey olabilmesi lazım. Helyumdan e, hidrojene dönüş, dönüşen bir modeliniz bile yok. Ama e, güneşin böyle bir işte, e, helyumdan hidrojene dönüşen bir gaz küresi olduğunu iddia ediyorsunuz. E, yıldızların da birer güneş güneş olduğunu, güneşin de bir yıldız olduğunu iddia ediyorsunuz ve gaz küresi olduğunu iddia ediyorsunuz. Biz kamerayla bakıyoruz, bir ışık görüyoruz. Yani gaz küresiyle alakası yok. Yani şeyin, e, sonra e, iddianızı ispat edemiyorsunuz.